Çiçeğim, deryayım, sana emanetim öğretmenim. Yarının geleceği yürüt, beni koştur, beni uçur, beni al Mustafa Kemal.
Evet, çekiyorum. Evet. Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım buradayız. Alıyorum. Bu ince, narin davranışından dolayı teşekkür ediyoruz. Tüm öğretmen arkadaşlarımız adına bu pastayı kabul ediyoruz ve öğretmenliğin kutsal bir meslek olduğunu sanırım başkanımız da biliyordur. Çünkü o da meslektaşımızdır. Bize de ona selam göndermek düşüyor. Biz de onun öğretmenler gününü kutluyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biz Muzaffer Taşdemir İlkokulu olarak sizlere öncelikle teşekkür ediyoruz. Tüm öğretmenlerim adına bu özel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için ayrıyeten minnettarız sizlere.